Dış ticaret istatistiklerini alacağız. TÜİK'in sayfasını açtım, otuz saniye gösteriyor ama şöyle bir rakamları da hatırlatalım. Çünkü işte ihracat odaklı şirketler, ihracat kası olan şirketler nasıl bir performans izler konuşuyoruz. Hatta Ford'un da finansallarından bahsettik. İşte böyle Euro üzerindeki yükseliş her ne kadar bir ayın en düşük seviyesine gelse de Haziran'da e, rakamlara bakıldığında yüzde sekizlik bir artış ihracat tarafında takip etmiştik ama e, piyasa beklentisinde dış ticaret e, açığına baktığımızda eksi sekiz nokta iki milyar e, düzeyinde beklenen bir rakam karşımızdaydı. E, ve yine geçen yıla göre dış ticaret dengesinde yüzde on altı üzerine bir artış vardı. Geldi rakamlar. Bahsedelim, ihracat yüzde yedi nokta dokuz artmış, ithalat yüzde on beş nokta ikilik bir artışa işaret etmiş. E, Türkiye İstatistik Kurumu'nun paylaştığı rakamlarda. Ocak-Haziran üzerinde ihracatın yüzde dört nokta birlik artışı, ithalat bunun üzerinde yüzde yedi nokta ikilik bir artışa da işaret ediyor. Enerji ve altın hariç tabii bakıyoruz, önemli. İhracat orada yüzde sekiz nokta bir artıda, ithalat yüzde on altı nokta dokuz artmış gibi gözüküyor rakamlarda. Dış ticaret açığı yüzde otuz sekiz nokta sekiz arttı. Turizm istatistikleri de ekranlarınızda. Turizm tarafında geçen yıla görece yüzde sekiz nokta dörtlük bir artış var. Geçen yılın aynı çeyreğine göre güçlü rakamlar gelmeye devam ediyor ve ziyaretçi sayısı geçen yılın aynı çeyreğine göre yüzde iki artış göstermiş ve yine ziyaretçilerin gecelik ortalama harcaması yüz on dolar olmuş ki bu rakamlar tabii ne kadar harcandığı da bir gecede önemli oluyor. E, takip ediyoruz. Turizm gelirleri üzerinde de yine rakamlar ivme kaydetmeye devam ediyor ki ziyaretçilerden elde edilen turizm geliri on altı milyar doların üzerine de yine çıkıyor. yüzde sekiz nokta ikilik bir artış var ziyaretçi turizm geliri üzerinde. E, turizm gelirleri üzerinde toplamda sekiz nokta dörtlük bir artış. Ziyaretçi sayısı yüzde iki arttı dedik. Ortalama harcamalar üzerinde Amerikan doları olarak yüzde altı nokta birlik bir artış var. E, gecelik ortalama harcama da yüzde sekiz nokta dokuz artmış. Yani turist gelmeye devam etmiş, harcadığı rakam da artmaya devam etmiş ki önemli gelirler açısından. Harcama türlerinin turizm geliri içerisindeki payında paket turu harcamaları yüzde otuz birlik rakam, iki ülkemize kalan pay. Yeme içme ikinci sırada yüzde on dokuz nokta dörtlük bir rakamla karşımıza çıkıyor. Şimdi turizm tarafındaki rakamlar da önemli. En fazla ziyaretçiler yüzde yetmiş birin üzerinde gezi, eğlence, sportif ve kültürel faaliyetler amacıyla gelmişler. Cem Kaya soracağım sana, yeniden dış ticarete döneyim buradan. Oradan birkaç notu aktarayım. Turizm verileri de önemli, takip ediyoruz. Onu da söyledik. E, ihracat tarafında yüzde yedi nokta dokuzluk bir artış olduğundan söz ettik. İthalatta yüzde on beş nokta ikilik artış ki ekranlarınızda Ocak-Haziran döneminde, yani yılın ilk altı ayında yüzde dört nokta birlik bir rakam var ve e, ithalatta yüzde yedi nokta ikilik bir rakama işaret ediyor. Şimdi dış ticaret dengesinde eksi sekiz nokta ikilik bir e, rakam bekleniyordu dedik. Eksi sekiz nokta on yedi beklentilerden bir miktar daha iyi gelmiş gibi gözüküyor. E, dış ticaret dengesine ilişkin rakam, onun da altını çizmiş bulunalım efendim. Ee, özellikle yılın e, ilk altı ayına baktığımızda yine e, dış ticaret üzerindeki rakamlar da yine e, belirleyici olmuş. yüzde dört nokta birlik artı ihracat tarafında önemli. E, altın enerji hariç yüzde sekiz nokta bir dedik. İthalatta altın enerji hariç yüzde on altı nokta dokuz. E, dış ticaret açığı yüzde on altı nokta üç artış göstermiş. İmalat sanayinin toplam ihracattaki payı önemli. yüzde doksan dört nokta sekize kadar gelmiş. Ara malları enflasyon görünümü açısından yakinen takip ediyoruz. yüzde altmış yedi nokta altı ara malların toplam ithalat üzerindeki payı. Ee, ve tabii en fazla ihracat yaptığımız ülke yine Almanya. Ki Avrupa zaten hep ilk sıralarda. Almanya'nın hemen ardından e, Birleşik Krallığı görüyorum. Sonra Amerika takip etmiş e, Birleşik Krallığı. Sonra hemen ardından İtalya ile Fransa'da yer almış ama zaten şöyle e, Avrupa'ya ihracatımız yine belirleyici olmuş. İthalatı Çin'den gerçekleştirmişiz. Yine e, geçtiğimiz aya benzer bir tablo. Yüksek teknoloji ürün grubu önemli imalat sanayi ihracatı üzerinde yüzde üçlük bir payı var. Katma değerli üretimde artış göstermeye devam ediyor. E, Cem Kaya, döneyim yeniden sana. Şimdi verileri böyle kalem kalem paylaşmaya çalıştık ama e, az önce bahsettiğin ticaret müzakereleri, yani bir Amerika, Çin, o soğuk e, savaş, ticari savaşları işte yapay zeka üzerinden gidiyor, teknoloji üzerinden gidiyor, vergiler üzerinden gidiyor. E, bizi de etkiliyor. Örneğin işte paylaştık, en fazla ithalatı Çin'den yapıyoruz. Çin'deki maliyetlerin artış göstermesi bizim için de önemli. Avrupa Birliği'ne ihracat yapıyoruz. Euro'nun gidişatı yine önemli. Bu rakamları, dış ticaret tarafındaki bu rakamları acaba nasıl okursun?
Tabii buradaki en büyük sıkıntı senin de söylediğin gibi belirsizlikti Gözde. Bu belirsizlik yavaş yavaş ortadan kalkıyor fakat sonuçları çok önemli. Bunu sonbahardan itibaren e, çok daha net rakamlarda göreceğiz. En son Hindistan'la e, bir yüzde yirmi beşlik bir yine e, gümrük tarifesi oldu A B D arasında. Çin'le müzakereler devam ediyor. A-, e, Avrupa Birliği ile anlaşma sağlansa da Avrupa Birliği'nden e, olumsuz sesler çok fazla geliyor. E, şu anda Amerika e, kendi e, açığını, en azından bu cari açığını e, bir şekilde kendi lehine çevirmek istiyor çok net bir şekilde. Ama e, Çin tarafı tabii ki belirleyici olacak. Çin'den sonra artık e, gümrük tarifelerinin belirsizliği gündemden kalksa da sonbaharda ki nasıl rakamlara yansıyacak, bu çok önemli olacak. Çünkü aslında Fed tarafında da Powell bunun altını çiziyor. Şu anda ekonomi hala canlı diyor, çok net. Son gelen işte büyüme rakamı yüzde iki nokta altı beklenirken yüzde üç oldu Amerika tarafında.
E, A D P rakamı da e, beklenenin üzerinde geldi. O tarafta da güçlü seyir devam ediyor. Ama Fed şunu çok iyi biliyor ki bu gümrük tarifelerinin etkisi enflasyonist baskı olarak ne kadar etkili olacak? Bunu sonbahardan itibaren göreceğiz. Ama iki bin yirmi beşten, yani sonbahardan sonra artık iki bin yirmi altı beklentileri, hem faiz e, indirim beklentileri Fed tarafında hem bizdeki faiz indirim beklentileri piyasalarda canlanmaya neden olacak. Bizim en büyük şansımız ikinci yarıda işte bu turizm gelirlerimizin çok fazla olması. Buradan e, mevcut e, pozitif etkileniyoruz. Gerçekten pozitif etkileniyoruz. E, ama baktığımızda belirsizlik yavaş yavaş ortadan kalkıyor senin söylediğin gibi. Burada en önemli şey artık bu belirsizlik kalktıktan sonra bunların nasıl gerçekleştiğini görmek. Ona göre de risk iştahı global anlamda belirleyici olacak.